Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Tropico altı nasıl oyun bu sorunun yanıtını vermek için çıkıyorum. E, sesim biraz değişik, burnum tıkalı, yine hasta oluyorum arkadaşlar, kusuruma o yüzden bakmayın. Dedikten sonra Tropico altıya yavaş yavaş bakmaya başlayalım. Oyunu Steam'den doksan dokuz liraya alabiliyorsunuz. Türü eğer ki siz hani Tropico serisine aşina değilseniz özetlemek gerekirse şehir yapma ve yönetme oyunu. Yani daha doğrusu ada e, yönetme bile demek daha doğru olabilir. Z- zaten burada görebileceğiniz üzere birkaç e, adadan, takım adadan oluşan bir haritadayız. E, kurulduğum iki ada oldu şu ana kadar e, diyebilirim özetle. Her neyse, kontrolör desteği var ama kontrolörle oynamanızı kesinlikle tavsiye etmem. Klavye mouse ile oynamanın daha rahat olduğu bir oyun kendisi ama tabii ki hani böyle bir olasılık da olduğunu ekleyeyim. Türkçe desteği maalesef ki yok. E, yirmi dokuz Mart tarihiyle oyun çıktı. Ben de zaten e, bir süredir erken yollamışlardı ama ambargosu vardı. Videosunu yapamıyordum, paylaşamıyordum. E, yirmi dokuz Mart'ta çıkmasıyla beraber paylaşabiliyor hale geldim. E, oyunun öne çıkan yanı aslına bakarsanız gene bilmeyenler için özetlemek gerekirse politik mizahı. E, bir diktatör canlandırıyoruz oyunda biz ve e, bu yavaş yavaş oyunu da akıtayım. Pause'daydı. Yavaş yavaş aksın. Birazdan oyunun e, zaten mekaniklerine de geleceğiz. Özellikle de e, yeni gelen mekaniklerine değineceğim. Söylediğim mevzunun ötürü, yani bir adayın adayı yöneten diktatör e, mantığı üzerine oturtulmasından ötürü hani bayağı bunun üzerinden günümüz politikasına da hani dünya politikasına da atıfta bulunan e, esprilere falan da sahip kendisi diyebilirim özetle. Şimdi Tropico altıda neler var neler yok. Daha önceki oyunları biliyorsanız e, bazı şeyleri dışarıda bırakabilirim. Ben beşi de çok uzun zaman evvel kısaca oynamıştım. Her şeyin zaten hakim de değilim. E, bu da benim aslına bakarsanız e, ne var ne yokmuş diye baktığım bir adı. Aslında çok şahane yönettiğim iddiasında değilim. Sadece karlı hale getirdim. Neler var neler yok adamızda. İlk önce her şeyden evvel zaten şöyle ilk başlangıçta da sahip olduğumuz limanlar var. Bu limanlar aracılığıyla hem e, adamıza yeni insanlar geliyorlar hem de İthalat yapıyoruz. İthalat, ihracat yapıyoruz ki e, endüstrimizi geliştirelim ve para kazanalım. Evleri inşa ettiğim, bina, binaları inşa ettiğim e, yerler bu kısımlar. Burada halkımız yaşıyor. Onun dışında burada aa yangın çıkmış. Eyvah. Yangın çıkmış ama ha tamam, söndürebiliyoruz. Neyse ki şey yapmışım. İtfaiye teşkilatını güzel kurmuşum. Çok hasar almadan buradan geçeceğiz. Neyse. Ham maddeleri burada gördüğünüz zaten e, çiftliklerde üretiyorum. Onları işliyorum ve satıyorum. Özetle bunun üzerinden gidebiliriz. Zaman zaman bizden beklentileri olan insanlar bize görevler veriyorlar. O görevleri tamamladığımızda da tabii ki yine aynı şekilde e, şeyleri elde ediyoruz. Onların bize hani hediyelerini kabul ediyoruz. Bu sayede de aslına bakarsanız daha fazla kar ediyoruz. Şimdi bir sonra aslında ya şey var, yeniliklerden biraz başlamak gerekiyor. Şimdi benim aslında Tropico serisinin en sevdiğim oyunu Tropico, Tropico iki idi. Pirate Cove diye geçerdi. Bayağı korsan temalıydı. Yine adı yönetirdik ama geçmişte geçerdi.
Ee, burada Pirate Cove'larla aslında o zamanı bana hatırlatan, o günleri, o oyunu hatırlatan bir e, özellik eklenmiş bulunuyor. Oyunda korsanlık yapabiliyoruz. Korsanlık yapmanın mevzusu da aslına bakarsanız e, belli başlı görevler var. Otomatik olarak o görevlere gönderiyorsunuz adamlarınızı. Neler var bunların arasında? Mesela yağmalar var. Belli başlı ham maddeleri bulabiliyor. Ee, işte isterseniz insan kurtarıyorsunuz ki hani adanızda az, az yaşayan varsa bu derdi çözün. E, hazine avına gönderebiliyorsunuz ya da dünya üzerinde bilindik, bilindik işte e, Ayasofya gibi, efendime söyleyeyim Brandenburg Kapısı gibi, Stonehenge gibi e, tarihi eserleri diyeyim çalabiliyorsunuz ve ülkenize ekliyorsunuz. Daha doğrusu adanıza ekliyorsunuz. Bunların da bazı eşsiz bonuslar kazandırıyor. Şimdi ben mesela neye yollayayım? Bir tane Treasure Hunt'a yollayayım. Ee, biraz da insan kurtarsın. Ayrıca de ham madde olmak üzere tütün ve şeker üzerinden gidelim. Çünkü ben rom ve şey yaparak ilerliyorum. Ne derler onun adına? Pro yaparak ilerliyorum. Neler ürettiğimi de aslında gene kısmen gösterebilirim. Şurada işte çiftliklerim var. Hayvan çiftliklerim var. Et ve e, deriden işte şey üretiyorum. Deriden deri, hayvan derisinden e, bildiğimiz deri üretiyorum. Onun haricinde böyle e, ne derler onun adına konserve fabrikalarım var. Onun haricinde odun ve e, tabii odun endüstrisi diyebiliriz. Orman endüstrisi, odun değil. Orman endüstrisi üzerinden de ilerliyorum. Şimdi başka başka nelerden bahsedeyim? Aslında sırada yeni yine yeni bir özellikten bahsedebilirim. Broker. Az evvel zaten kendisini gördük.
Do any of these offers look good to you? They're all strictly legitimate.
E, oyunda Broker denen bir özellik var. Bu Broker e, bize zaman zaman bir takım e, şeyler veriyor, görevler veriyor. Bu görevler karşılığında da aslında e, şey kazanıyorsunuz. Normal şartlarda şu sol üstte gördüğünüz ve adanızı inşa ederken kullandığınız para haricinde kendi e, diktatörümüzün İsviçre banka hesabında biriken bir parası var. Bu para aracılığıyla ekstra özellikler satın alabiliyorsunuz. Mesela o parayı tabii e, aklayıp kendi ülkenizde kullanabileceğiniz paraya da çevirebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim üniversite mezunu insanları adanıza getirebiliyorsunuz ki bazı işleri yap- yapabilmek için e, eğitimli insanlara ihtiyacınız oluyor. Bu açıdan kullanabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Aslında hani gayet bir takım karanlık işler döndürebileceğiniz bir şey oluyor kendisi broker bu aşamada. E, kabinemiz var. Bu kabinemizde yani bakanlar kabinemiz var. Burada insanları e, bakanları atıyoruz daha doğrusu. Bakanların yakın olduğu şeylere nazaran mesela komünist bir adayım varmış şu an benim e, Milli Eğitim Bakanım olarak. Onun getirdiği bir takım e, şeyler var. Bonuslar var. Aşağıda yazıyor mesela e, öğretmen başına iki tane öğrenci slotu açılıyormuş eğitim binalarında özetle gibi gibi.
Remember, Tropico could be invaded at any time.
E, bunlar da tabii Aynı şekilde şurada mesela ha, broker adayını e, adı, atadığım bir savunma bakanlığı var. O da mesela ekstra bana her ay yetmiş beş e, İsveç, İsviçre e, bankası hesabıma yatacak olan para olarak geri dönüyor vesaire vesaire. Böylece kaynak üretiyorsunuz. O kaynakları da yine aynı şekilde ne isterseniz, nerede isterseniz orada kullanıyorsunuz. Şimdi şöyle bir yanı da var aslında, militaristler, komünistler, efendime söyleyeyim e, kapitalistler demişken o adamızda her ne kadar hani biz bir diktatör olsak da belli zamanlar, e, belli aralıklarla bir seçime gidiyoruz ve bu seçimde seçilmemiz de önemli. Seçilmezsek ya da ne bileyim e, bir şekilde seçimi ertelemeye çalışırsak, engellemeye çalışırsak insanlar isyan edebiliyorlar. Dolayısıyla bu dengeyi tutturmanız gerekiyor. Şimdi az evvel gösterdiğim şeyi tekrar göstereyim. Burada e, kapitalistler, komünistler, işte e, inançlı dini kesim, dindar kesim ve hani asker e, ağırlıklı kesim böyle bölünmüş durumda. Belli farklı, farklı factionlara bölünmüş durumda. Bu factionları ne kadar mutlu ederseniz ona göre zaten sizin de şurada gördüğünüz halk desteğiniz artıyor veya azalıyor. Ee, ben ağırlıklı olarak adayı komünist yapmışım. Yine oyunun temasından e, hareketle bu yana ilerlemişim. Ve bunları da mümkün olduğunca şey yapmaya çalışıyorum. E, mutlu tutmaya çalışıyorum ki destek e, oranım artsın. İstersem zaten medya aracılığıyla propaganda yaparak e, insanların siyasi görüşlerini etkileyip hani belli başlı bir ortamda tutmaya da çalışabiliyorum ki ben hakikaten de dediğim gibi komünist insanların sayısını e, yüksek tutmaya çalıştım ki hani belli başlı e, istekleri yerine getirerek daha kolay bir biçimde kontrol edebileyim adayı. Ha, şimdi şeyden de bahsetmek gerekiyor. Şu anda aslında onu hemen şuradan kısmen e, mesela buradan gösterebilirim. E, oyunda dört farklı çağ var. E, bu baktığım kısım bu arada politika kısımları. Onunla birazdan geleceğim. Ona takılmayın. İlk başta kolo, e, koloni olarak koloni çağında başlıyoruz. Ardından Dünya Savaşları e, dönemi geliyor ki şu anda bulunduğumuz dönemde Dünya Savaşları dönemi. Ardından Soğuk Savaş, ardından da modern zamanlar geliyor. E, bu çağların her birinin farklı farklı özellikleri var ama en net özellikleri e, ilerledikçe aslında yeni açılan, şuradan gösterebileceğim binalar. Mesela e, balık çiftliği kurabilmek için Soğuk Savaş döneminde olmam gerekiyormuş. Ya da ne bileyim e, aquapark kur- kurabilmek için modern zamanlarda olmam gerekiyormuş gibi gibi mevzular var. Yeni binalar aslında dediğim gibi bu çağlar aracılığıyla açılıyor. E, bunun haricinde bir de şöyle bir e, dünyası da var bu yeni çağ e, yeni çağa geçmenin. Her yeni çağa geçtiğinizde buradaki politik e, factionlar da artıyor. Mesela işin içerisinde çevreciler giriyor, e, endüstriyalistler giriyor. Yani endüstri ağırlıklı olarak e, üretim odaklı e, factionlar işin içerisine giriyor ve mutlu tutmak zorunda hissettiğiniz çok daha fazla e, faction işin içerisine giriyor. Bunların arasındaki dengeyi sağlamak da açıkçası zamanla e, zorlaşıyor ve birazcık daha e, dikkatli ve dengeli ilerlemeye çalışıyorsunuz. Şimdi Tropico altı ile alakalı olarak e, söyleyebileceğim bir diğer şey de şu çoklu ada e, Aa, bu arada bir ticaret rotam tamamlandı. Ona birazdan dönerim. Normalde daha öncekilerde tek parça büyük bir adamız olurdu. Onu e, işlerdik ama burada artık o bölünmüş. Çok özel bir olay değil aslına bakarsanız. E, köprüler aracılığıyla kolayca bağlayabiliyorsunuz. Köprüler aracılığıyla bağlayamazsanız limanlar aracılığıyla bağlayabiliyorsunuz. Hani bir tık daha e, işinizi zaman zaman zorlaştırabilecek haritalar karşınıza çıkabilir olmuş. Hani böyle de bir şey eklenmiş. Ne derler onun adına? Çeşitlilik eklenmiş oyuna diyebilirim. Bu arada e, Rom üretimimi bir kontrol edeyim. Fena değiliz ama daha da iyi olması gerekiyor aslında. Neyse. E, zarar etmediğim için çok da oyuna odaklanmıyorum. E, anlatmaya odaklanmak daha mantıklı oldu. Şimdi az evvel ticaret rotaları görmüştük. O ticaret rotalarına tekrar bakalım. Mesela benim aktif olarak dört, yedi tane aktif ticaret rotam var. Bu ticaret rotaları normal şartlarda zaten hani siz bu rotaları açmasanız da ithalat, ihracat yapıp, pardon ithalat değil ihracat yapabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda bu e, ticaret rotalarını açarak e, ne derler onun adına, ithalatınızı hangi e, ham maddeye getirecekseniz bunun üzerinden e, belli başlı daha uygun veya gerekirse çok ihtiyacınız varsa çok daha fazla para vererek e, getirebiliyorsunuz. Ya da e, ihraç ettiğiniz şeyleri daha yüksek fiyatlardan satma şansını elde ediyorsunuz. Sırada aslında ediklerden, az evvel gösterdiğim e, ediklerden bahsedebilirim. Burada politikalar var. Bu politikalar aslında e, oyun içerisinde adanızda yaşayanlara ne gibi avantajlar sağlayacağınız ya da nasıl yöneteceğinize dair. Mesela Food for the People e, edictini açmışım ben, politikasını açmışım. İnsanların e, genel olarak açlık, daha doğrusu açlık demeyeyim de beslenme e, problemlerini çözmek adına böyle bir şey açmışım. Daha uygun fiyata daha fazla insana e, yemek dağıtılıyor. Ve hani bunun sayesinde yiyecek kalitesi artıyor. Kapitalistlerle aramı bozarken komünistlerle de aramı iyileştiren de böyle bir e, politika bu. Bunun aracılığıyla hem halkımı mutlu tutuyorum hem de kendimce, kendime yakın gördüğüm ve etkilemesini kolay bulduğum e, bir şeyi, ne derler onun adına, e, politik, politik faction'ı mutlu tutuyorum ki hani seçimler döneminde çok da problem yaşamayayım.
A listener wrote asking, how can I help El Presidente win the war? The Palace replies, vote El Presidente in the next election.
Şimdi bu kadar seçim demişken e, şundan da bahsetmek gerekiyor. Seçimler dediğim gibi işte belli başlı sürelerle e, gerçekleşiyor ve hani sizin destek, halktan aldığınız destek ne kadar yüksekse kazanma şansınız da o kadar yüksek doğal olarak. E, bununla beraber hani seçimler yaklaştıkça bir takım seçenekler de size sunuluyor. Ee, eğer ki hani şey desteğiniz yeteri kadar yüksek değilse. Mesela şey diyebiliyorsunuz, erteleyebiliyorsunuz seçimleri. Yaklaştığı zaman erteleyebiliyorsunuz seçimleri, işte e, isterseniz tamamen yapmayabiliyorsunuz ya da e, seçime hile karıştırabiliyorsunuz. Bunun haricinde mesela seçim konuşmaları yapabiliyorsunuz ki esas yeni özelliklerden bir tanesi de o. E, şu an yakında bir seçim olmadığı için çok net bir biçimde gösteremeyeceğim ama mesela seçim, e, konuşmanızda şeylerden bahsediyorsunuz. Var olan problemleri, e, kabul edebiliyorsunuz ve hani bunu düzelteceğinize dair bir takım vaatlerde bulunabiliyorsunuz. E, eğer ki isterseniz, e, dış güçlere bağlayabiliyorsunuz mevzuyu ki dış güçler mevzusunu da hemen şuradan gösterebilirim. E, şu an Dünya Savaşı döneminde olduğum için, e, mütte-, ittifak, itilaf devletleri ve ittifak devletleri olarak bölebileceğimiz aslında, e, devletler var. Bu dört, bu devletlere hani yakınlık göstererek onlardan bir takım yarar sağlayabileceğiniz gibi bir tanesini düşman belleyip onun üzerinden politika da yapabiliyorsunuz. Böylece destek alıyorsunuz halkınızdan gibi gibi özellikler var. Yani, e, oyun size hem bir yandan ekonomik açıdan adanızı ayakta tutmaya, e, zorlarken, yani ayakta tutmanızı isterken bir yandan da, e, aynı şekilde politik dengeleri de iyi tutturabilmenizi istiyor. Ve hani Tropico altı açıkçası önceki oyunlara nazaran biraz daha bu, e, dengeyi tutturma işini, daha doğrusu dengeyi tuttururken oyuncuya, bunu iptal edeyim.
Some say that while their imaginations are conquered, the fatherland is
E, bu dengeyi tuttururken, e, oyuncuya verdiği, kullanabileceği araçlar aracılığıyla hani ara-, araçlar konusunda gayet başarılı diyebilirim. Şimdi, e, bu tarz oyunları anlatmak her zaman biraz zor olduğu için, e, oyunu göstermekten ziyade an-, yani hazırladığım ada üzerinden anlatmaya çalıştım mümkün olduğunca. Yeni özelliklerden de bahsetmeye çalıştım. E, bilemiyorum artık kafanızdaki sorular ne kadar, e, çözüldü ama elimden geldiğince Tropico altı nasıl oyun bu sorunun yanıtını vermeye çalıştım. Umuyorum ki siz de, e, bir nebze olsun nasıl oyun sorunuza yanıt bulabilmişsinizdir. Ben lafı daha fazla uzatmayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.